Ne oldu? Yine baş başa planlar mı yapıyorsunuz birlikte?
Nasıl?
Siz dün gece birlikte miydiniz?
Evet. Ne oldu ki?
Bana niye haber vermedin?
Şimdi şöyle ki... Yani benim de haberim yoktu. Özge öyle bir anda...
Pardon ya. Doruk'u görmek için senden izin falan mı almamız gerekiyor?
Evet. Doruk'la konuşmak için benden izin alman gerekiyor.
<laughs> Yapma ya. Olaya bak. Seni görmek için Asiyecik'ten izin almamız gerekiyormuş. Nedenmiş o tatlı? Tapulu malın falan mı?
Tapulu malım değil ama sevgilim.
Neyi? Hakikaten mi?
Evet Doruk. Sevmiyor muyuz birbirimizi?
Sevmek ne kelime be? Ölüyoruz, geberiyoruz hatta aşkımızdan.
Evet, gayet iyi duydum bence Özge. Bundan sonra benden habersiz asla Doruk'la hiçbir şey yapma.